Selamlar arkadaşlar, ben Kardeşler Konseyi'nden Ali Ta arkadaşlar. Bugün sizlerle Kızıl Roleplay'de Ali Taus karakterinde Bulut aşiretinde ne yapacağız biliyorsunuz mu? Beyler alo hop, silah sevkiyatına gideceğiz. Yukarıda sevgili büyüğümüz Süleyman Akyüz ve ekip arkadaşlarımız mevcut. Videoda olduğumu bilmiyorlar diye biliyorum. Bir uyarı geçmiştim video çekebilirim diye.
Eğer çıkmak isterseniz eğer 200 bin lira vermek zorundasınız. Ali'cim hoş geldin, gel.
Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm.
Ali abi hoş geldin.
Gel canım, gel. Aleykümselam. Aileden çıkmak isterseniz eğer 200 bin TL vermeniz lazım. Bu sadece Bulut Aşireti'nde değil, bütün ailelerde olan bir şey. Zorunlu olan bir şey. Normalde hatta bazı ailelerde giriş parası bile oluyor. Biz giriş parası almıyoruz. Yani normalde bizim gibi şehrin en eski ailelerinden en köklü onaylı aileleri giriş parası alır. Aile birini aldığında biz giriş parası da almıyoruz. Sadece çıkış yani o da zorunlu olduğu için şehir şartlarına göre zorunlu olduğu için alıyoruz. Ki dediğim gibi aileden çıkacağınızı da düşünmüyorum.
FPS düşüklüğünden dolayı sizlerden de özür dilerim arkadaşlar.
Sıcak bir ortamımız var, güzel bir ortamımız var, tatlı bir ortamımız var. Bayağı bir mekanımız var. Tukan, Yavuz, Ali abiniz sizi gezdirir, götürür mekanlara, oraya buraya. Araçlar zaten garajda vesaire vesaire. Bundan daha fazlası böyle yani böyle. Şehirde takıldığınız noktalar olur ise, bilmediğiniz şeyler olur ise Ali'ye, Tukan'a, Yavuz'a sorarsınız. Onlar size anlatır. Benim diyeceklerim de bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa dinliyorum.
Yok abi. Benim.
Arkadaşlar gözleriniz açık olduğu zaman bir arada gezelim, sohbet edelim, muhabbet edelim, gezelim. Bir iş yapacaksak beraber yapalım. Biz bir aileyiz. Diğerleri gibi Süleyman abi hiçbir zaman aileye yeni katılmış birisi veya bir haftadır olan birisini kullanmak için almaz yanına.
Bir dakika, bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Araç sorumlusu kim?
Yavuz, kimi seçtiniz ya?
Mahmut'u seçti abi.
Abi.
Kimi seçtiniz? Oğlum konuşsanıza Yavuz.
Mahmut.
Mahmut nerede? Burada mı? He. Mahmut'cum. Beyler o telefonu çalan kimse lütfen ya telefonuna cevap versin ya da telefonunu kapatsın.
Neymiş abi kusura bakma.
Aynen.
Estağfurullah.
Yani şimdi toplantıdayız ne de olsa biliyor musunuz beyler? Neyse.
Abi kusura bakma sözünü kesiyorum. Yavuz benimle gelir misin?
Ya abi.
Kanka ben olamam ya.
İyi Allah'a şükür.
Yapamam ki görevi.
Araçta paralar var. Süleyman abiye teslim edeceğiz. Ben tek başıma taşıyamam. Çok para oğlum, çok para.
Vallahi yapamam.
Çok para akıyor maşallah.
Abi sen çok çalışıyorsun ya.
He?
Kim yapar?
Ne oluyor lan?
Kim dedi?
Niye baba?
Ya abi ben yapamıyorum ya. Vallahi ben biraz şeyim dedim.
Ben çok çalışıyorum da oğlum. Ailem için çalışıyorum, kendim için değil ki.
Helalsin abi be.
Şöyle bagajı aç bakayım. Heh, açtım açtım, tamam.
Ha ben bu eski model ya. Şeyden açılır sandım ya.
Sen de şu diğer iki çantayı da al. <clears throat> Abinin ayağının dibine bırak.
Evet.
Şey ya abi şey reis.
Hı. Evet.
Ben yani aktif olamam ki. Ara sıra kızıyorlar bana. Bir sürü mesela kapat diyorlar. Ben aktif olamam işte. Onun sıkıntı olur. Ben olmayayım bence. Mahmut diyor ki ben aktif olurum diyor. Bence ben olmayayım yani. Ben olmak istemiyorum yani.
Abi biraz az ama bu haftalık ki tahsilatımız bu kadar.
Beyler. <laughs> Vallahi cansınız da Ali'cim. Geç otur yanıma Ali.
Yok abi ben ayakta daha iyiyim ya.
Ali. Otur dedim Ali'cim.
Oturayım abi.
Ya abi ben olamam ya. Neyse. Ya Mahmut olur ya.
Oo. Oo.
<clears throat> Beyler bir müsaade edin.
Selamünaleyküm.
Oğlum ayak
Kalktınız lan.
Aleykümselam.
Selam.
Enes Bey hoş geldin.
İzin var mı Süleyman abi, oturayım ya.
Estağfurullah ya. <laughs> İsmi sizin buyurun.
Peki abi.
<laughs> Buyurun buyurun.
Ne yapıyoruz ya?
İyi, sen ne yaptın?
İyi. Yemek yedim geldim işte.
Hayda, arıyorlar toplantı için. De niye seni aramadılar? Yeni mi geldin?
Yeni geldim ya ben.
Yoksa bir baksana seni aramışlar mı?
Aha.
Belki aramış olabilirler.
Evet, silah sevkiyatı yavaştan başlıyor. Ekip bir toplandı.
Bu şehrin telefonu bozuk ya.
Sevkiyat yavaştan başlayacak gibi arıyorlar.
Şey,
Bir yıl önceki arabaları gösteriyor.
kesin seni aramışlardır ya. Halkalı diyor. Halkalı sevkiyat. Halkalı'ya gelin diyor. Musa Bey'in adamıyım. O zaman kalkalım ufaktan.
Ya bir şey diyeceğim, abi.
Beyler.
Şey reis. Ben olmayayım ya araba şeydi. Mahmut olsun.
Tamam canım ya, bir dur bir dur.
Mahmut vallahi yaparım ben.
Tamam.
Tamam. Sağ ol.
Mahmut'u yapıyorsunuz, Muhammed olmuyor. Bu arada ne diyecektim ben ya? Neyse unuttum, hadi çıkalım beyler hadi. Çıkalım sonra devam ederiz.
Araçları hazırlayın. Süleyman al Süleyman.
Haydi Allah'a emanet.
Aynen aynen.
Bizim şu araba silahları atacağımız arabayı da şey yapsan gel. Gel yanıma.
Enes abi bende var araba, istersen sen
Oo, herkes var.
Süleyman abisi. Sen gel ben de arkaya. Arka bahçeye.
Atlamayın oradan, atlamayın.
Beyler siz şöyle geçin, şöyle düz geçin, biz geliyoruz. Ali, ayarlayın şu sırayı Ali.
Tamamdır. Arkadaşlar bakın bana benim yanımda, benim solumda hizalanın. Hizalanın benim solumda. Aynen aynen abi. Aynen aynen, çok iyi çok iyi çok iyi. Efe sen şöyle buraya gel. Mahmut'un yanına. Aynen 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 yapış. Az daha gel. Boşluklar bırakmayalım arkadaşlar. Bak bak gel gel Efe. Bu tarafa doğru gel. Bak Efe. Efe sana diyorum. Bulgan.
Bir tane Cadillac, bir tane Rolls Royce çıkar.
Bak, Buraya gel. Heh.
Veya dur, iki tane Cadillac çıkar.
Tamam, iki Cadillac çıksın onlar. Bekle.
Ha.
Lazım yani dostumuz var, düşmanımız var, saldırıyorlar.
Tamam anladım hocam.
Araçlar kimin?
Beyler sıraya dizilin.
Adam akıllı sürecek.
Abi.
Efendim Ali'cim.
Kusura bakma, bu seferki hasılat öyle beklediğin gibi çıkmadı ama.
Yok yok, çok iyi çok iyi. Bu biraz daha üstüne katıp şey yapacağız. Buranın evin içini restore edeceğiz ya.
Tamam. Abi İstersen ben senin arabanı kullanayım.
Yani canım. O canım iyi olur, sen iyi araba kullanıyorsun.
Eyvallah abi.
Enes ya. Bu tarafa Enes.
Cemin o, Cemin, Cemin o.
Aynen. 1, 2, 3, 4, 5.
Apo kim lan? Beynime sesler geliyor. Apo mapo diyor amına.
Ne oluyor lan arkamda böyle?
Enes şey yap, şey yap.
Araç İçeride o araçtan kalmadı.
Enes. Enes.
Cem.
Ha.
Şu evin kapısına gir çık. Gir çık düzelir.
Ne bileyim
oğlum bir dakika bir dakika, herkes bir aracına binsin. Halkalı demişler. Halkalı mı dediler?
Beyler araç. Hadi abi ben süreyim öndeki aracı.
Gözlerin iyi sür.
Yok. Enes sen onu mu aldın? Hay senin ben.
Abi ben hangisine geçeyim?
Yavuz en öndeki araç, en öndekini sen sür. En öndekini. Öndekini sen sür.
İn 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 in.
Aa ben kaldım.
Dur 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 dur, başka araç çıkarın. Başka,
Oğlum bir tane araç çıkarın garajdan.
Kamyona da binebilirsiniz oğlum. Kamyonda da yer var bak. 15.45'te de yer var. Çıkarma çıkarma, gel buraya.
Tamam 15.45'e atla, 15.45'e atla.
15.45'e bin, kamyona bin.
Şuna.
Yer var.
Dolu dolu.
Tamam, Beyler.
Kamyona.
Tam bin. İki kişi kaldı işte, boş yerlere binin, yanıma gelsin biri.
Yavuz.
Tamam.
Dur. Yavuz halkalı mermi. Yavaş.
Halkalı mermi yavaş.
İlk hastaneye Sür hastane hastane ilk. Çoğu kişinin şeyler.
Kayıyor değil mi?
Kayıyor abi ya, bu çok sakat var ya. Passat'ta ben daha iyiyim yani. Ona çok elim alıştı. Passat S600.
Oğlum ne oluyor? Kimin gözü kötü?
Benim iyi abi şu anda.
Kimin gözü kötü? Muhammed'in mi kötü acaba? Muhammed senin mi gözün kötü?
He?
Senin mi gözün kötü?
Sesin az geliyor kanka, anlaşılmıyor.
Benim de gözüm kötü aslında.
Ne oldu Ali?
Kanka yüksek ya. Kanka benim de 60'larda oluyor ya.
Abi bir göz ayarına baktım da.
Senin mi Ali?
Benim biraz var gibi belli etmiyor ama. Yani bende göstermiyor bir şey. Bende iyi gösteriyor. O yüzden baktım dedim acaba bende mi bir şey var? Bir daha bakayım bir. Arkadaşlar buradan gelişmiş.
Tedavi olayım ben de.
Haydi biraz düzel.
Of.
Aynen birazcık düzeldi. Abi göz ayarı nasıl?
Heh, şimdi düzeldi senin gibi. Sakın vurma Ali. Diye bak.
Topluca bir şekilde gidiyoruz sevkiyata. Ben de arabayı kullanmaya odaklandım arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın.
Vallahi anlatayım var. Şu an sürdüğümüz araba var da. Var ya. Var ya. Buraya silahları at.
Beyler hadi bizi bekliyorlarmış aslında hadi. Bas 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 Ali bas.
Bas bas.
Ya bu adam buradan giremez ki amına koyayım. Kamyonet kaza yapmasın da.
Abi önümde bir şey yoksa yapmam ben. Her zaman gidip geldiğim gibi.
Kamyonet kamyonet kamyonet.
Bekleyelim onu o zaman abi. Geliyor, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Devam et devam et devam et.
Burası mı abi?
Otopark otopark. Devam et devam et. Devam et, düz devam et. İleriden sağ taraf olması lazım. Aynen ileriden sağ. Düz devam et, düz devam et, düz devam et. Aha, bura, aynen. Bura. Devam et, devam et ileri.
Abi motoru kapatıyorum.
Aynen aynen.
El frenini çektim, kilitleyebilirsin abi.
Tamam o zaman. Ya biraz acele etme.
Beyler beyler beyler.
Nasılsın?
Beyler gelin şöyle. Gel gel gel, toplan toplan toplan. Gel gel gel.
Nasılsın diyorum.
Sıraya dizilin beyler.
Arkadaşlar bakın gelin. Duvara sırtınızı yayın. Gelin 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 gelin. Yanıma gelin. Gel abi gel. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Aynen aynen, seri seri seri. Şu boşluğu doldur bakayım.
Beyler beyler. Yapışık yapışık Yapışık.
Yapışık. Aydın yapışık. Aydın yapışık.
Aydın hocam yapışık.
Heh. Duvara tam sırtınızı verin abi. Aynen öyle. Bana doğru dönün.
Şunu yazın şunu.
Tamam. Yavuz, Tuğkan, birimiz Süleyman abi aslında neyse onlar iki kişiler. Tamam biz de burada kalalım, sıkıntı yok.
Burada duralım.
Aynen burada duralım biz ya. Beyler birleşik birleşik.
Gel Yavuz şöyle.
Birleşik.
Burada evi yurdu olmayan varsa benim evde kalabilir gencolar. Arabası olmayan varsa yardımcı da olurum. Şahsi arabası olmayan varsa.
Ali abi sen de gel yanımıza.
Geleyim.
Oy.
Yavuz sen mi gidersin Efe'nin yanına, ben mi gideyim? Muhammed ayrılma yerinden.
6 tek 4 uzun muydu?
Evet.
Tamam. Biraz daha yakınlaştırın kamyonu.
Aynen,
Yaklaştır. Gel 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 gel. Hop hop.
Ali'ciğim burası da yüklemeyi yapın. Sülo. Sülo gel abi gel.
Siz görüşürüz.
Gel az daha. Az daha gel. Gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Tamam tamam. Böyle iyi. Motor kapat. Motor kapat motor. Öyle iyi. <clears throat> Demek kapatmıyorsa herhalde şey vardı. Yardım edebileceğim bir şey varsa.
Motoru kapatır mısın dostum? Başım şişti yani.
Kardeşim şu motoru kapat ya. Egzoz dumanı.
Kapat kapat.
Midem bulandı amına koyayım ya. Kapat şunu. Allah Allah. Egzoz dumanı koktu yer.
Eski kamyonet olunca işte ne yapasın. Selamünaleyküm abi.
Artık fazla göremiyoruz ya Cem abi.
Valla bu hafta şehir dışındaydım. İşte 3 gündür şehir.
Bayramınız da mübarek olsun. Geçti ama bayram. Görüşemedik.
Aynen.
Abi geçmiş bayramın mübarek olsun senin de.
Sizin de beyler. Geçmiş bayramın mübarek olsun.
Eyvallah abi.
Şey duyduk abi ya, bugün galiba Emre'nin mahkemesi mi varmış neymiş ya?
Evet, hakimle savcılar gelebilirse olacak. Ben de öyle duydum. Onlardan haber bekliyorum.
Emre Ateş de arkadaşlar sunucuda oynayanlar bilir.
Haber eder.
Uyuşturucu baronu.
Biz de geliriz yani.
Bir polis mevzusundan dolayı o sıkıntıya giriyorlar.
Mustafa Bey nasıl ya? Cem abi.
İyiyim Mustafa Bey'de. Selam var hepinize.
Aleykümselam.
Şöyle bir bakayım ben ne yaptım ya.
Ne yapıyorsunuz beyler?
İyidir Kibray'cim, sen ne haber?
İyidir Allah'a şükür.
İyi vallahi ya, koşturuyoruz.
Yaşıyor mu ya Kibray sen?
Ne?
Yaşıyor mu ya, yaşlanmış?
Vallahi bir yaşıyoruz bir yaşamıyoruz, belli değil. Kendi çabamıza kavruluyoruz.
Güzel güzel ya.
Allah uzun ömürler versin reis.
Şafaklar yaşlandırmış seni.
Vallahi öyle oldu.
Tamam Bulut aşireti tamam. Gidebilirler. Ha, gidebilirler derken yani işleri tamam Cemal Bey kalmış.
Tamam mıdır Ali Bey?
Arabayı çek, kamyonu çekebiliriz beyefendi.
Eyvallah Ali Bey.
Beyefendi biraz acele ederseniz.
Teşekkür ederim.
Beyefendi kamyonu çekerseniz.
Çekiyorum canım, çekiyorum.
Dayı nasılsın dayı?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Yukarıdan sıkıyorlar. Yukarıdan sıkıyorlar.
Yukarıdan bir sıkış var.
Ali Bey.
Önemli değil, pek önemli değil.
Tamam. Biz 5 Uzi 2 tek alırız. Ne kadar?
Bir daha söyleyin, not defterine yazın.
5 Uzi 2 tek.
Not defterine yazın beyefendi.
Ha tamam.
Yavuz abim rahat mısın?
Yavuz Bey çay kahve getireyim mi?
Abi Yavuz herhalde hayali direğe yaslanıyor. En son ben oradaydım da.
Abicim ne yapıyorsun?
Ayakta kaldı bile.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır ya?
Adam Kartel kartel.
Aman abi.
Adam kartel.
Biraz sıkıntı var ama dur ben şöyle bir halledeyim.
Sıkıntılı araç bu zaman getirmeyin kardeşim ya.
Ha, tamam. 5 Uzi 2 tek 9 mu?
Aynen. Ne kadar? Ne kadar?
Hayırlı olsun Seyfullah'cığım.
Sağ ol.
Güzel günlerde
Sana da. Yine kendi cebimizden çıkarırız.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Atış atış.
Yavuz. İyi misin?
Ha.
Bir anda
Gözlerim kapanmış ya biraz.
Bana yaslanmıştın en son, ben gittim hala öyle bekliyordun.
Biraz
<laughs> Ağladım, suda kalmıştım.
Uyumuşum azıcık ya.
Ne yapayım ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beyler silahını aldı mı herkes?
Tamamdır.
Hesaplamayı yapacak birini bekliyorum şu an.
Neyin hesaplaması?
Şu Akbay ailesinin vereceği parayı hesaplayacağım mı şimdi? Parayı alacak
Tamam Seyfullah ile hızlı olalım. Burada bekleyelim hadi. Sizden para aldılar mı?
Hızlıyım zaten para.
Verdik biz.
Tamam.
5 2 tek 9 hesapla.
Görüşürüz o zaman.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Tamam çıkıyoruz o zaman.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Beyler arabalar.
Görüşürüz Cem abi.
Size sağ olun.
Abi çalıştır aracı, beni geçeyim.
Bulut hadi arabalara.
Beyler hadi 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 arabalara beyler.
Evet, Sevkiyat tamamlandı arkadaşlar.
arabalara.
Hayda.
Sürerseniz ağzı yiyorum.
Ya ben bir şey diyeceğim. Yavuz Reis.
Biz silahların olduğu kamyoneti koruyak. Değil mi Aydın?
Aynen öyle. Bir şey olur.
Aynen, sonra diyecekler niye bastınız.
Ne yapıyor lan?
Sen de benim gördüğümü gördün mü?
Gördüm, ben de onu dedim ya, ne yapıyor bu diye.
Dur dur bekle. Abi. Abi. Siz devam edin, biz kamyoneti koruyarak getiririz.
Efendim.
Böyle çok şey oluyor. Göz karmaşası oluyor. Tamam. Kamyon bizde kal. Bizde kal kamyon. Şşş. Geç öne. Biz seni takip edeceğiz. Geç. Geç geç. Seninle de tanışamadık reis. Ali Ta benim adım.
Bir dakika.
Memnun oldum kardeşim. Benim de Aydın.
Ben de memnun oldum.
Tanışırız ya, önümüzde daha çok uzun zamanlar var.
Aynen.
Bu araçtan beyaz
Sevkiyattan sonra da oturup seninle çay içmek isterim ya.
İçeriz. Ben memnun olurum yani, sıkıntı yok. Az yanına sürsen.
Siz devam edin. Aracı sağ salim götürün mekana. Ben Enes arkada kalmış da ben onu alıp geliyorum, tamam.
Abi siz devam edin, ben alıp geleyim.
Yo yo, siz devam edin. Siz devam edin hadi.
Tamam. Tamam.
Görüşürüz. Hadi
Arkadaki arkadaş kemerini tak reis. Kazada mazada Allah korusun. Kemer önemli. Öyle durulur mu yolun ortasında? Devam et, devam et, devam et. Durma, durma, durma. Yavuz sürttün oğlum. Niye hemen dua atıyorsun? Beni de dua attıracaksın ya.
Redlerle aranız da.
Kimle?
Redlerle, Red Gang.
Valla redlerle yani çok şey değilim ben. Yani illegalle çok fazla alakam yok benim. Genelde legalde takılıyordum da. Son zamanlarda artık yavaş yavaş illegale de girmek zorunda bırakıldım diyeyim. De iyi diye biliyorum, bilmiyorum tam. Ay senin gibi arabanın ben. Senin sesin bana bir tanıdık geliyor var ya.
Doğrudur, ben çünkü Red'lerdeydim. Geldiysen veyahut da gençler buluşmasına Süleyman abi gelmişti. Aile tanışmasına. Orada da geldiysen belki görmüşsündür.
Valla doğrudur ya. Da ben çok fazla şeyde değildim. İllegalde değilim. Genelde ailenin tüm legal işleri bende dönüyor. Kumarhane, kafeler, galeri, tamirhane vesaire falan filan.
Bak şurası da bizim kumarhane bak.
Sol taraftaki.
Şurası. Aynen, Red Gazino var ya.
Eren'i tanıyor musun sen?
Ya ben kardeşiyim.
Hadi Eren'e beni söyle, Eren beni tanır.
Aynen. İşte biz Red'lerdeydik bu doğrudur. İşte biz Red'lerdeydik, bu Miraç bize şey yaptı.
Biliyorum biliyorum, haberim var.
Çıktık işte gruptan.
Biz oturduk Eren'le sohbet ettik, muhabbet ettik. Eren dedi ki ben dedi aile açacağım dedi.
He, aynen aile açacak o da.
Aile açacağım deyince ben de destek çıktım bayağı bir. Ona da ulaşmaya çalışıyordum şey.
O destek çıkan sen misin?
Araç
Bu araba muhabbeti falan.
araba, silah, para falan.
Aynen aynen o sen misin?
<laughs> Benim o benim.
İki gündür bize onu anlatıp duruyor. Seni söyleyip duruyor.
Eyvallah eyvallah.
Abi onu içeriye alsak.
Şeye garaja mı sokayım Yavuz?
Aynen.
Ne garaja sok istiyorsan abi.
Yavuz ben sana vereyim. Ben yerini yurdunu bilmiyorum bunun. Yanlış bir yere koyacağım.
Tamam abi.
Çalışıyor, kapatmayasın. Aydın? Ben görüşemedim ya Eren'le şehir dışında işlerim vardı benim. Araçları teslim edecektim. Onun da ruhsat yeri yoktu biliyor musun? Söylemiştir zaten.
Anladım. Söyledi söyledi.
İşte üstümde biraz para vardı, oradan destek çıktım elimden geldiğince. Ya seviyorum ben yardım etmeyi. Sen de öyle deyince dedim aa Eren'in şey kardeşiyse.
He, aynen Eren'in kardeşiyim ben ya. Ya dün işte biz girdik. Hani şehire geldik. Dedik o abinin yanına gidelim işte bir görüşelim çay kahve bir şeyler ısmarlayalım dedik. Geldik bulamadık seni.
He, doğrudur.
Ondan sonra işte aile falan kuracaktı. Biraz dedik bir de ben silah alacağım. Onun için dedim bir gireyim. Keresteden ağaç falan keseyim. O sırada bu Yavuz Reis'le tanıştık.
Beyler sırayı dizilsenize.
O aldı geldi bizi.
Sıraya dizilin sıraya sıraya.
Öyle buluştuk yani.
Şöyle bak şu çizgide tam düz sıraya geç.
Ha, iyi. Ya şimdi şöyle bir şey, ben üstümde de fazla nakit yoktu, o yüzden hani silah verdim, dedim ki hani ister nakite çevir ister kullan, hani sonuçta ailede gerekli. Araç da vardı, akşamları girmek zorunda kaldım. Ben şimdi de gözümü kapatacağım Aydın. Senin haberin olsun.
Bir foto çekeceğiz de. Bizim diğerleri nerede?
İşte bir saat 1,5 saat sonra geri gözümü açarım. Eren burada olursa araçları teslim edeyim ben ya. Bende kalmasın. Sözümüzde duralım.
Tamam sıkıntı yok abi. Sen nasıl şey yaparsın.
Tamam, estağfurullah estağfurullah. Var mı benden bir isteğin Aydın?
Canının sağlığı senin varsa söyle.
Canınızın sağlığı. Yavuz var mı bir isteğiniz? Ben bir gözümü kapatacağım.
Eyvallah.
Yok abi estağfurullah.
Gençler Allah'a emanet olun. Hepinizin gözlerinden öperim.
Allah'a emanet olun.
Beyler sıraya sıraya. Efe.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Çok güzel bir roldü. Eren Uz diye bir arkadaşımız vardı. Birlik kuracaktı. Ben de destek çıkmak istedim. Bu da onun kardeş çıktı. Şans eseri işte. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Tabi burayı eski Kardeşler Konseyi aboneleri çok iyi bilirler. Duygulandım lan. <laughs> Görüşürüz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.